Merhaba arkadaşlar. Almanya'da eğitim almak isteyen arkadaşlarımızın belli bir seviyede Almanca bilmeleri gerekiyor. Daha önceki videolarda kombine kurslarla ekonomik olarak nasıl Almanca öğrenebileceğinizi göstermiştim. Almanya'daki eğitim imkanlarını biliyorsunuz. Ausbildung dediğimiz meslek eğitimi, Duales Studium dediğimiz ikili yüksek eğitim, yine meslek eğitimi ve Fachhochschule dediğimiz yüksek okul eğitimleri. Buralarda mühendis olabiliyorsunuz. Daha çok endüstriye, sanayiye çalışma amaçlı mühendisler yetiştiriliyor. Tabii ki sadece mühendis yetiştirilmiyor ama ağırlık olarak mühendis yetiştirildiğini daha önceki videolarda ifade etmiştim. Bunun dışında tabii ki üniversiteler de var. Üniversiteler genelde araştırmanın, geliştirmenin yapıldığı eğitim kurumları olarak görülüyor. Yüksek eğitim dediğimiz Duales Studium, Fachhochschule ya da Hochschule ya da üniversite eğitimleri için C1 seviyesinde Almanca bilmeniz gerekiyor. Buralara hazırlık yapan Studienkolleg dediğimiz bir nevi lisenin tekrarı olan ve Almancanızı geliştirme amaçlı yapılan kurslar için B2 seviyesinde Almanca bilmeniz gerekiyor. Yine Ausbildung dediğimiz meslek eğitimleri için, zanaat eğitimleri için de B2 seviyesinde Almanca bilmeniz gerektiğini daha önceki videolarda söylemiştim. Nerede Almanca öğrenebiliriz sorusunu da en ekonomik nasıl öğrenilebilir diyerek irdelemeye çalışmıştım. Özellikle kombine ettiğiniz kurslar sizin açınızdan ekonomik olur. Yani Türkiye'de kendi başınıza otodidakt olarak Almanca öğrenebilirsiniz. Bunu yapan arkadaşlarımız ve başarılı olan arkadaşlarımız var. Düzenli, disiplinli çalışmanın yeterli olduğunu söyleyebiliriz. Ya da bir kursa gidebilirsiniz ya da Alman dili ve edebiyatında okuyan bir arkadaşınızdan kurs alabilirsiniz. Belli bir seviyeye geldikten sonra Almanya'ya gelerek kursa Almanya'da devam edebilirsiniz. Bu seviye en az B1 olursa iyi olur. Özellikle C1 seviyesi gerekiyorsa B2 seviyesinde gelirseniz 1-2 ay içinde C1 seviyesine de ulaşabilirsiniz hızlandırılmış bir kurs ile. Bu sizin açınızdan en ekonomik olan opsiyon olur. Daha önceki videoda Mannheim Üniversitesi'ndeki eğitim imkanlarını göstermiştim. Şimdi Carl Duisberg Gesellschaft denilen eğitim kurumunda, vakıfta nasıl Almanca kursu alabileceğinizi göstermek istiyorum. Özellikle yüksekokul eğitimine gelmek isteyen ve Studienkolleg yapmak isteyen arkadaşlar için Radolfzell şehrinde bir Studienkolleg için hazırlık kursunu seçtim. 3.8.2020'de başlayacakmış. Kursun ücreti 4 hafta için 590 euro. Studienkolleg'e girebilmek için B2 seviyesinde Almanca gerekiyor. Bunun için kalacak yer konusunda da yardımcı oluyorlar. Ücretler maalesef haftalık. Örneğin en ucuz bir yurtta kalarak buradaki zamanı geçirebilirsiniz. Haftalık 100 euro demiş. Bir ailenin yanında da kalabilirsiniz. Örneğin yeme içmenin size ait olduğu durumlarda 160 euro, kahvaltı olduğu durumlarda 195 ya da hem kahvaltı hem akşam yemeği verdikleri durumlarda da 245 euroya geliyor. Özellikle çocuğu olan ailelerle kalırsanız Almanca tatbik etme imkanınız da olabilir. Finansal gücünüze göre bunu da seçebilirsiniz ama ille gerekli değil. Radolfzell oldukça şirin bir yer. Bu tür kurslara gelirken büyük şehirleri seçmek yerine daha çok küçük şehirlere gitmeye çalışmanızı tavsiye ederim. Örneğin Carl Duisberg Zentrum'un Berlin fiyatlarına bakarsanız daha pahalı olduğunu görürsünüz. Vorbereitungskurs Studienkolleg ya da Vorbereitungskurs telc ya da TestDAF kursları da var. Buralara da başvuruda bulunabiliyorsunuz. Karşılaştırma sağlıklı olsun diye yine Studienkolleg'i seçiyorum. Yine 3 Ağustos'ta başlıyor. Kurs yine 590 euro. Konaklama gördüğünüz gibi biraz daha pahalı oluyor. O yüzden küçük yerleri seçmeye çalışmanızı tavsiye ederim. Az önce de gördüğünüz gibi farklı kurs opsiyonları var. Bunun dışında Carl Duisberg Gesellschaft öğrencilere burs da veriyor. Bunu da size göstermek istiyorum. Avrupa Gençlik Portalı'na baktığınızda yurt dışı fırsatları, nerelerden burs alabilirsiniz? Carl Duisberg Gesellschaft bursları demiş. Bu sayfayı da incelemenizi tavsiye ederim. 9 Eylül Üniversitesi burslar, burs imkanları, Carl Duisberg Gesellschaft bursları, Yükseköğretim Kurumu'nun burslarla ilgili internet sayfasını sıklıkla ziyaret etmek gerekmektedir diyor. Öğretim görevlilerine ve doktora eğitimine yönelik olarak verilen bu burs özellikle meslek yüksekokulu, mühendislik branşlarına öncelik tanır. Ayrıca burs kapsamında Almanca kursları da sağlanmaktadır demiş. Meslek yüksekokullarından olanlar, mühendislik eğitimi almış olanlar Carl Duisberg Gesellschaft'ın burslarından daha kolay yararlanabiliyorlar. Ayrıca öğretim görevlileri ve doktora eğitimi yapmak isteyenler de bu burslardan daha kolay yararlanabiliyorlarmış. İletişim adresini vermişler. YÖK üzerinden de bilgiler edinebilirsiniz diye düşünüyorum. Bunları incelemenizi tavsiye ederim. Her birinize iyilikler, kolaylıklar temenni ediyorum. Yollarınız açık olsun. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.